İngilizler teli kestiler paşam.
Şimdi İstanbul merkezi susturdular. Bu kötü oldu.
Pekala. Şu andan itibaren her türlü tertibatı almak zorundayız.
Ne düşünüyorsunuz paşam?
Düşman bizim İstanbul'la bağımızı kesiyorsa biz de onların Anadolu'dan haber almalarına mani olacağız. Yazınız Salih Bey. Heyeti temsiliyenin malumat ve muvaffakatı olmadıkça hiçbir makam ve hiçbir memur İstanbul ile muhabere etmeyecektir. Bu hususun bilcümle alakadarlarına süratle tebliğ ve tebliğin neticesinin bildirilmesi rica olunur. Heyeti temsiliye namına Mustafa Kemal. Bu talimatnameyi derhal vilayetlere, kolordu kumandanlıklarına, müstakil livalara ve posta telgraf baş müdürlüklerine şifreyle gönderelim. Siz takip ediniz Salih Bey.
Başla paşam.
Söylediğiniz hususları kaydettim efendim. Buyurun.
Bunu hemen tel olarak çek çocuk. İzmit Mutasarrıfı Suat Bey ile birinci Tümen Komutanı Asım Bey.
Emredersiniz. Yalnız paşam, Kazım Paşa'dan geldi.
Arkadaşlar! Nedir bu haliniz? Moral bozacak bir vaziyet yok. Bir buçuk yıldır fiilen işgal yok mu İstanbul'da? Daha bir süre önce sıkı yönetim ilan edilmedi mi? Resmi işgalin bugün yapılacağına dair istihbaratlar almadık.
Aldık paşam. Yine de doğru olmamasını ümit ediyorduk.
İşimiz iyice güçleşecek.
Bakınız. Erzurum Valisi Reşit Bey. Acaba şimdi Rawlinson'da Erzurum telgrafhanesini işgal ile haberleşmeyi kontrol altına alırlarsa ne yaparız diye sormuş Kazım Paşa'ya. Paşa kendisini zor yatıştırmış. Düşününüz. Koskoca bir vali. on beş bin kişilik bir kolorduya bir İngiliz yarbayının tek başına meydan okuyarak telgrafhaneye el koyabileceğini düşünebiliyor. İşte en tehlikeli ruh hali budur. Bir an bile korku ve ümitsizliğe kapılanın bu davada yeri yoktur.
Arkadaşlar, bu işgal milletimizin tek kurtuluş yolunun milli mücadele hareketi olduğunu anlamasını sağlayacak.
Yani başkent İstanbul'daki bütün resmi kurumlar işgal altında ve bağımsız iş göremez haldeyse. Değil mi paşam?
Tam da ifade ettiğiniz gibi. Milli mücadelemiz ve heyeti temsiliye şu durumda tam bir meşruiyet kazanmıştır. Milletin istiklalini yine milletin azim ve iradesi kurtaracaktır. Sivas Kongresi'nde karar aldığımız gibi lüzum icap ettiği an meclisi de burada toplarız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı paşam.
Şimdi derhal vazifenize dönünüz. Bilimum kumandanlara, vali ve mutasarrıflara ve müdafaa-i hukuk cemiyetine, belediye başkanlıklarına ve basın cemiyetine.
Evet paşam.
İtilaf devletlerinin şimdiye kadar ülkemizi paylaşmaya yol bulmak için başvurdukları çeşitli tedbirler bilinmektedir. Sonunda bugün İstanbul zorla işgal edilerek Osmanlı Devleti'nin altı yüz yıllık yaşam ve egemenliğine son verildi. Yani bugün Türk milleti medeniyet kabiliyetinin, yaşam ve istiklal hakkının ve bütün istikbalinin müdafasına çağrıldı. İnsanlık dünyasının takdirini kazanmak ve İslam dünyasının kurtuluş isteklerini gerçekleştirmek, halifelik makamının yabancı etkilerden kurtarılmasına ve milli bağımsızlığımızın büyük geçmişimize yaraşır bir inançla müdafasına ve sağlanmasına bağlıdır. Giriştiğimiz bu istiklal ve vatan savaşında Allah'ın yardım ve koruyuculuğu bizimledir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Temsil Heyeti adına Mustafa Kemal.